Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar sizler için süper video hazırladık, lütfen videomuzu sona kadar izleyin ve kanalımıza abone olun. Dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle kötülerin yaptıklarının bedelini ödemesini istiyorsanız ve ayrıca Reyhan'ın ayrılışına Emir dayanamaz diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişiyiz görmüş olalım. Reyhan diziden nasıl ayrılacak, Emir'i yıkan haber ne, Cavidan ölüyor mu, Narin, Kemal'e dönecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan'ın durumu daha da ağırlaşacak ve Reyhan'ın bebeğinin aldırılması gerekecek. Reyhan'ın hayati tehlikesi olduğundan doktorlar bebeğin aldırılmasına karar verecektir. Bunun sonucunda da Reyhan bu tehlikeden kurtulacak. Ancak Reyhan kendine geldiğinde bebeğinin aldırıldığını görünce yıkılacak ve bunun sorumlusu olarak Emir'i görüp onu suçlayacak. Emir her ne kadar onsuz yapamayacağını söyleyip hayati tehlikesinin olduğunu belirtse bile Reyhan Emir'e inanmayacak. Anlayacağınız Reyhan ve Emir arasında ciddi bir anlaşmazlık çıkacak. Ardından Reyhan Emir'i terk etmeyi düşünecek. Emir bunu öğrenince yaşadıklarını kaldıramayacak ve Reyhan'ın kendisine yaptıklarını düşünüp üzülecek. Cavidan'ın iç organları ciddi hasar gördüğünden gün geçtikçe durumu ağırlaşacak. İlk zamanlar Cavidan hastalığının farkında olmayacak, ancak sonradan tedavi olması hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Bu yüzden Cavidan'ın sonunun yaklaştığını söyleyebiliriz. Cemre de Cavidan'ın bu durumunu bildiğinden intikamına yavaş yavaş yaklaştığı için çok mutlu olacak. Narin Kemal'in hala kendisini sevdiğini anlayacak ve ne olursa olsun mücadele edecek. Bu yolda Narin'i zorluklar beklese de Narin tüm bu zorlukları başarıyla atlatacaktır. Onun için yakında Narin ve Kemal birbirlerine kavuşup hayatlarına yeni bir sayfa açacaklardır. Her şeyden önce, Oya'nın Pelin'e teklifi Pelin'i hem şaşırttı hem de utandırdı. Pelin, Oya'nın teklifini şimdilik saçma bulsa da, Kemal'in yakışıklı olduğunu düşünen Pelin için, bu teklif aslında Pelin için çok cazipti. Oya'nın teklifi Pelin'i mutlu etti. Oya, Kemal'e Narin hakkında yalan söylemeye devam edecektir. Oya Narin'i üzmeye devam ederken Pelin'i ikna etmeye çalışacak ama Oya'nın yalanları bir süre sonra kendi ayağında dolaşmaya başlayacak. Pelin meselesi yüzünden Kemal Oya'ya çok kızacak. Narin'in eve dönüşü üzerinde büyük etkisi olan Hızır, son planında başarısız olsa bile pes etmeyecek.
Hızır Şehriye ile harika bir plan hazırlayacak. Aslında, Oya birkaç günlüğüne eve gelmezse, Kemal ve Narin'in ilişkisi gelişmeye başlar, çünkü Oya onlara fırsat vermiyor. Oya, Kemal ve Narin arasındaki ilişkiyi tamamen sona erdirmek için onlara yalan söyler, fakat Oya'nın Kemal'i oyunlarına dahil etmesi şimdi Kemal'i kızdırmaya başlayacak. Kemal, Oya'yı sert bir şekilde uyaracaktır. Zamanla, Oya'nın gerçek yüzü ortaya çıkacak. Yemin dizisinin sezon finalinde Reyhan bebeğini doğurmakla kararlı davranmasının ardından Emir, Reyhan'ı kararından vazgeçiremeyecek ve erken müdahale yapılmadığı için Reyhan'ın hayatı tehlikeye girecek. Emir, Reyhan'ı sonradan doktorlara götürse de doktorlar geç kaldıklarını söyleyecekler. Bunun sonucunda da Reyhan'ın zorlu doğum süreci başlayacaktır. Büyük ihtimal ile sezon finalinde Reyhan'ın doğum sancıları artacak ve hem Reyhan hem de bebeği ölecektir. Eğer bebek ölmezse de mutlaka Reyhan ölecek, çünkü sezon finali olacağı için her şeyin alt üst olacağını da belirtelim. Reyhan'dan sonra Emir tekrardan birisine aşık olacak ve hayatına yeni bir sayfa açacak. İlk zamanlarda bu konuda zorluklar yaşasa da sonradan bu durumu da başarıyla atlatacaktır. Oya Pelin'i Kemal için getirmiş olsa da Emir ve Pelin arasında bir aşk doğabilir. Dizimiz ise bu cuma günü yani bir Mayıs akşamı ekranlara geçici bir süre ile ara verip sezon finaline gidecek. Üçüncü sezon farklı bir oyuncu kadrosu ile sürprizler yapmayı planlayan yapım ekibi herkesi bu konuda şaşırtacaktır. Bunun için tüm seyircileri büyük sürprizler bekliyor olacak. Bununla birlikte dizimizde yeni gelişmeler olacaktır. Hikmet Bey de bu yaşananlara dayanamayacak ve birden ayağa kalkacaktır. Cavidan'ı ise çok kötü bir son bekliyor olacak. Çünkü Cavidan'ın iç organları iflas edeceği için Reyhan'dan sonra Cavidan da dizimizde olmayacaktır. Yani Cavidan için de çok kötü bir son bekliyor olacak. Narin de Kemal'i sevdiğini söyleyemese de Kemal, Oya'nın planlarından haberdar olacak. Bunun sonucunda Kemal, Oya'nın gerçek yüzünü görecek ve onu konaktan kovacak. Ardından Kemal, Narin'den af dileyecek ve kendisini affetmesini isteyecek. Narin de geçmişe bir sünger çekip Kemal'i affedecek. Bunun sonucunda da Kemal ve Narin'i çok güzel bir düğün bekliyor. Yemin dizisi bu cuma yayınlanacak olan iki yüz kırk beşinci bölümü ile ikinci sezonunu sonlandıracak, yani Yemin dizisinin sezon finali bölümü, sekiz Mayıs Cuma günü Kanal yedi ekranlarında olacak. Ayrıca dizide ciddi oyuncu değişiklikleri olacağı da bekleniyor. Reyhan herkese rağmen kararında ısrarlı davranacak ve bu durum da onun hayatını tehlikeye atmasına neden olacak.
Dizimiz de sezon finaline gireceği için sezon finali bölümünde her şey alt üst olacak. Tüm dengelerin alt üst olduğu bu bölümde Reyhan da diziye veda edeceği için bizi bir o kadar üzüntülü bir bölüm bekliyor. Bundan sonra Emir'i zor günler bekliyor olacak, çünkü Reyhan diziden ayrılacak ve Emir çok sevdiği karısının bu ayrılışına dayanamayacak. Bu yüzden Reyhan'ın diziden ayrılışı ile Emir bu duruma çok üzülecek ve Emir uzun bir süreliğine kendine gelemeyecek, ama daha sonradan hayata yeni bir sayfa açmaya çalışsa da fazla başarılı olamayacak. Emir uzun süre Reyhan'ı aklından çıkaramayacak ve onunla yaşadığı anılarını hatırlayıp üzülecek. Bu konuda herkes Emir'e destek olurken Cavidan ise Reyhan'ın ayrılışına çok sevinecek. Cavidan'ın durumu da gün geçtikçe hem kötüleşecek hem de hayatı tehlikeye girecek. Ayrıca Cemre Cavidan'dan intikamını almak için her yolu deneyecek ve Cavidan uzun süre kimyasal dolu fabrikada kilitli kaldığı için gün geçtikçe onda ciddi belirtiler ortaya çıkacak. Her ne kadar Cavidan sonradan tedavi olsa da bu durum onda hasarlara neden olacak. Onun için Cavidan'ı zor günler bekliyor. Oya'nın amacı ise hem Masal'ın hem de Kemal'in Narin'i unutmasını sağlayıp Narin'i onlardan uzak tutmaktır. İlk zamanlarda Oya amacına ulaşsa da sonradan Narin Oya ve Pelin'in tüm oyunlarını bozacak ve Kemal ve Masal'ı korumak için elinden geleni yapacak. Narin bu zorlukları da atlatacak ve sonrasında Kemal ve Narin kavuşacaklar. Evet arkadaşlar, sonuç olarak bunları söyleyebiliriz ki, Yemin dizisi bu cuma yayınlanacak olan iki yüz kırk beşinci bölümü ile ikinci sezonunu sonlandıracak, yani Yemin dizisinin sezon finali bölümü, sekiz Mayıs Cuma günü Kanal yedi ekranlarında olacak. Ayrıca dizide ciddi oyuncu değişiklikleri olacağı da bekleniyor. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan'ın durumu daha da ağırlaşacak ve Reyhan'ın bebeğinin aldırılması gerekecek. Reyhan'ın hayati tehlikesi olduğundan doktorlar bebeğin aldırılmasına karar verecektir. Bunun sonucunda da Reyhan bu tehlikeden kurtulacak, ancak Reyhan kendine geldiğinde bebeğinin aldırıldığını görünce yıkılacak ve bunun sorumlusu olarak Emir'i görüp onu suçlayacak. Emir her ne kadar onsuz yapamayacağını söyleyip hayati tehlikesinin olduğunu belirtse bile Reyhan Emir'e inanmayacak. Anlayacağınız Reyhan ve Emir arasında ciddi bir anlaşmazlık çıkacak, ardından Reyhan Emir'i terk etmeyi düşünecek, Emir bunu öğrenince yaşadıklarını kaldıramayacak ve Reyhan'ın kendisine yaptıklarını düşünüp üzülecek. Cavidan'ın iç organları ciddi hasar gördüğünden gün geçtikçe durumu ağırlaşacak, İlk zamanlar Cavidan hastalığının farkında olmayacak, ancak sonradan tedavi olması hiçbir şeyi değiştirmeyecek, bu yüzden Cavidan'ın sonunun yaklaştığını söyleyebiliriz. Cemre de Cavidan'ın bu durumunu bildiğinden makamına yavaş yavaş yaklaştığı için çok mutlu olacak. Narin Kemal'in hala kendisini sevdiğini anlayacak ve ne olursa olsun mücadele edecek. Bu yolda Narin'i zorluklar beklese de Narin tüm bu zorlukları başarıyla atlatacaktır. Onun için yakında Narin ve Kemal birbirlerine kavuşup hayatlarına yeni bir sayfa açacaklardır. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ayrıca Reyhan'a ve bebeğe bir şey olmasını istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.